Çok korkarım yılandan. Hemen kendimi dışarı attım. Oradan geçen köyün öğretmeni cesur davrandı ve evdeki yılanı yakalayıp dışarı çıkardı. Ertesi gün deden yine tarladayken öğretmen geldi. Elinde bir torba kimyonla. Kimyon kokusuna yılan gelmezmiş. Ayaküstü bana bunları anlatıyordu. Torbayı bana verirken bahçemizin kenarından geçen köylülerden biri bize iftira attı. Aramızda bir şey varmış iması kullanarak köyde dedikodu yaymış. Dedikoduyu çıkaran o köylü 2 gün arayla öğretmeni bizim bahçede görünce yanlış bir düşünceyle hepimizi zan altında bıraktı. Halbuki birinci gün yılanı çıkardı, ikinci gün kimyon getirdi. İşin özeti sevgili kızım, o dönem çok bunaldım, sana da hamileydim. Seni kaybetmekten bile çok korktum. Köyde herkes beni sever, sayar, tanır ama şüphe herkesin içine düşmüştü bir kere. Dedikoduyu yayanlar boş durmadı, devam ettiler. Ben de ya Muntakim esmasına sığındım. Beddua etmedim ama Allah'ım hakkımı al bu iftiracılardan dedim. Bir hafta sonra iftiraya atan köylünün tarlası yanmış. Ürünler yok olmuş, zor duruma düşmüş. Ama zehirli dili bizi konuşmaya devam etti. Yine Allah'a müracaat ettim. Tarlasını sürmeye gitmiş, traktör üzerinde yılanla kafa kafaya gelmiş. Paniklemiş, traktörü devirmiş. Belden aşağısı tutmamış. Yıllarca fizik tedavi görmüş, perişan olmuş. Benden ve öğretmenden bir yıl sonra helallik istedi, biliyor musun kızım? Sen de hiç canını sıkma kızım. Rızkı veren Allah'tır. Bu işin kesintiye uğradıysa bu da imtihandır. Sen kalk bakayım. Güzel bir abdest al. 2 rekat hacet namazı kıl. Yerinden kalkmadan niyetini al. 630 kere Ya Muntakim de. Allah senin intikamını kendi usulünce alır. Allah'a güven kızım. Çünkü haksızlığa uğrayan kişi intikamı kendisi değil de Allah'a havale ederse ilahi adalet tam da yerinde ve en güzeliyle tecelli eder. Elif Hanım içtenlikle abdest aldı ve ilk defa hayatında böyle bir zikre başladı. Her seher vakti 630 defa Ya Muntakim diyerek Allah'a yalvardı. Gözyaşları